Gelin hanım, adınız soyadınız?
Türkiye'de kadınlar çalışma hayatının her alanında etkin roller almaya devam ediyor. Artık iş hayatının birçok aşamasında erkeklerin yaptığı işleri kadınlar da başarıyla yapıyor. Selçuklu Belediyesi'nde evlendirme memuru olarak görev yapan Esra Solak da Konya'nın ilk ve tek kadın nikah memuru. Yaklaşık üç buçuk yıldır evlendirme memurluğunda görev yapan Solak, sertifikasının onaylanmasının ardından iki bin yirmi dört yılı başından bu yana evlenen çiftlerin nikahını kıyıyor.
Yanınızdaki nişanlınız Ömer Ali Demirel ile kendi isteğiyle evlenmeyi kabul ettin mi?
Nikah için gelen çiftlerin ve davetlilerin karşılarında kadın nikah memuru görünce bir şaşkınlık yaşadıklarını belirten Solak, bir kadın olarak nikah memurluğu görevini yapmaktan büyük bir mutluluk duyduğunu ifade etti.
Bu görevi yapmaktan çok mutluyum. Benim için gurur verici. Ayrıca Konya'nın ilk kadın nikah memuru olduğum için ve Selçuklu Belediyesi'ni temsil etmek benim için büyük bir onur. Evlenen çiftlerin e, mutluluklarına tanıklık etmek ayrı bir keyif ve her nikahta ben de onlar kadar heyecanlanıyorum diyebilirim. Her nikah benim için e, çok anlamlı ve özel. İnsanlar ilk gördüklerinde çok şaşırıyorlar. Daha sonrasında yüzlerinde tebessüm ve memnun kaldıklarını ifade ediyorlar. Onların mutlulukları, e, etkileşimi bana da yansıyor.
Mutlu günlerinde nikahlarını bir kadın memurun kıyacağını öğrenen çiftlerse bir ilke imza atılmasından dolayı memnuniyet duyuyor.
E şimdi ilk defa e, kadın nikah memuru görünce tabii ki şaşırdık toplum olarak ama bence bundan sonra kadınlarımızın bu şekilde topluma daha iyi kazandırılması için bence çok güzel bir şey.
Kadınlarımız bu güzel yerlere ve mevkilere geldiği için ben kendim de bir kadın olarak çok gurur duydum.
Gayet iyi idare etti sağ olsun. Ee, teşekkür ederiz.
Kendisine teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kolay gelsin.
<laughs> Sağ olun, buyurun.
Biz e, evlilikle ilgili müracaatta bulunacaktık.
Tamam, dosyanızı ve kimliklerinizi alayım.